Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mayalı kek yapıyorum. İki yumurtam vardı. Birinin beyaz sarısını aldım. Beyazın içine katıyorum. Bir bardak kremam var. Bir çay bardağı böyle sütüm var. beş yemek kaşığı toz şekerim var. Bir tane kuru mayam var. Bir, bir fiske tuzum var. Bunları güzelce çırpıyorum. Toz şeker eriyene kadar iyice çırpıyorum. Mayamla şekerim eridi. Bir tane portakal kabuğu rendem var. Limon yoktu, portakal koydum. Şimdi unumu koyuyorum. İki su bardağı unumu döktüm. Çok da kuru olmayacak, çok da yumuşak olmayacak. Üçüncüyü de döküyorum. Azar azar. Üçüncüyü de döktüm.
dört su bardağı un koydum. Yumurtanın bardakta biraz fark var galiba. Biraz fazla un aldı. Unun kalitesine göre de değişir. Ben dört bardak un koydum. Biraz ele yapışan hamur oluyor. Ama çok da kuru oldu mu güzel olmaz. Hamurumu güzelce yoğuruyorum. Ne kadar güzel yoğrulursa o kadar güzel olur. Evet, hamurumu güzelce yoğurdum. Şimdi yoğurdum, kabın içine alıyorum. Üzerinde kapatıyorum. Mayalanmaya bırakıyorum. Evet, hamurum mayalandı. Kek hamurum. Bir havasını alayım. Tezgahın üstüne un serptim. Şimdi hamurumu alıyorum. İyi de güzel mayalanmış.
Hamurumu açıyorum. Sonra tepsiye koyacağım. Biraz da tepside tepsi mayasını gelsin. Sonra üzerine yumurta sarısını sürüp fırına vereceğim. Tepsime yağ sürmedim. Unla açtığım için yağ gerek yok. Şimdi burada tepsi mayasını bekleteceğim. Sonra yumurtanın sarısını sürüp, evet, kekimin hamuru kabardı. Şimdi bir tane yumurtanın sarısı. Üzerine çok az bir süt, süt damlatıyor. Şimdi üzerine sürüyorum. Bastırmadan fırçayı. Evet. Şimdi yumurtamı sürdüm. yüz yetmiş derecede fırınımı ısıttım. Altı üstü kızarana kadar pişiriyorum kekimi. Evet, mayalı kekimi pişirdim. Çıktıktan sonra üzerine bir reçelin e, sıvı yerinden azıcık üzerine sürdüm. Sonra pudra şekerimi döktüm. Böyle bir göstermek istiyorum. Gerçekten de bu kadar beklemiyordum. Çok güzel oldu. O kadar güzel oldu ki. Beğenirseniz yorumlarınızı bekliyorum. Abonelerinizi bekliyorum. Afiyet olsun.